Akan gözyaşımı... Ee, muhabbete, senin bir derdin var be.
Evliyim, yetmez mi?
O kadarcık mı?
Beni anlamayan bir karım, iki tane de çocuğum var desem? He?
Yeter, yeter kes dedik tamam. Hadi muhabbete.
Hadi muhabbete. Allah canını almasın.
Ay, kemik araya oturdu abi.
Sen bile bile oturdun. Serinlemek maksadı değil mi?
Ee, yok abi, dur. Tut elimden abiciğim. Bir fırt daha çekelim. Ondan sonra...
Ha önce sıra bende, gel ver bir dakika. Kağıt yok.
Burası ıslak abi, kuru yerde devam.
Üç gün önce filme başlayacaktık. Bütün ekip onu bekliyor. Nerede bu?
Ne bileyim ben, çekti gitti.
Mahvolduk. Bütün program bozuldu.
Telefon etti, on sene sonra gelecekmiş.
On sene sonra mı?
Hı.
Hiç böyle şeyler yapmazdı. Ne oldu bu çocuğa böyle?
Hı, ne bileyim ben.
Ay ay ay. Ay bu ne be? Nasıl yürüyorlar bu sıcakta bu kumun üstünde ya? Ay. Ay. Ah.
Aa, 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 aa!
Ay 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 pardon.
Dikkat etsene be kardeşim, aa, deli mi ne?
Şşt, şşt.
Ay.
Ne haber?
Sen misin?
Ha, nasıl, rahat uyudun mu?
Ay. Bayılmışım.
Aa, çivi çiviyi söker. Soğuk bir içkiye ne dersin?
İçine ayaklarımı sokabilir miyim?
<laughs> Denizde içersin oğlum, denizde, tamam mı?
<laughs> Bunu beğendim işte.
Ha? Sana özel bir tane yolluyorum, bomba! <laughs>
Bomba! <laughs> Oh be! Dünya varmış.
E, bir şey içer misin ha? Ne dersin?
Ben içmem, sen istiyorsan al.
Aa, bari ben gidip bir içki alayım kendime. Oh, of, çok da sıcak. Hop.
Bak. Ne oluyor kardeşim?
Bom!
Ay Allah canını almasın.
Bombanız geldi abiciğim, evet.
Sen miydin?
Aperatifi denizde alalım, buyurun.
Hayır canım, ben güneşleneceğim.
Rica ederim, lütfen.
Hayır, kusura bak.
E, beni kırmayın.
Yavrucuğum yapma, işim gücüm var. Allah Allah, çalışıyoruz.
Lütfen abicim, şöyle beni arkadan takip edin lütfen. Yavaş yavaş, hiç acele etmeden.
Ha, hayır Enver'cim, ne olursun Allah aşkına bırak, ben gitmeyeceğim ya.
Yemin vermeyin abicim, tutun şunu.
Aa, ay.
Lütfen, ben sizi altın...
Ya En...
Ya iyi ki gelmişiz abi.
Enver'cim o dünkü haşere neydi ya?
Aa, bak, burada dikkat edilecek tek nokta şu.
Ay.
Aa, deniz kızı Eftalya geldi.
Niye korktunuz ayol? Denizde aşk başkadır. Oh!
Ha, öyle mi yengeciğim?
E, çok sıcaktı. Bir deniz yatağı buldum. Hadi denize girelim ha?
İstemem, sen gir. Ben biraz güneşleneceğim.
Pekala. Tamam.
Sana bugün burada buraya bir masa kuracağım, aklımdır.
Ay, o ne be?
Ah, transatlantik geçti. Ayıya bak abi, ayıya be! Armudun iyisini ayılar yer. Biz de burada Ankara armudu... Hop!
Şişt, Enver, Enver! Çık lan dışarı! Ne işin var lan orada senin? Aa.
Aa, Ankara armudu.
Tamam tamam, bırak armudu marmudu da... ...gündüz gözüne bu kadar içersen bir gün sen armudu yiyeceksin, gebereceksin.
Olur, ben de geceyi beklerim abiciğim.
Ay!
İlyas'cığım ne düşünüyorsun tatlım?
Git lan, uzak dur benden! Dokunma bir tarafıma!
Yağlayayım mı seni?
Hayır, istemem.
Denize girelim mi?
Hayır kardeşim, girmeyeceğim, git ya!
İçki içelim o zaman.
Ya git, sinirimi bozma be!
E, ne olur?
E, tamam, git hazırlan, akşama İstanbul'da Hilton Oteli'nin barında buluşuruz, tamam mı?
Yalancı kandırma beni.
Ya tamam kardeşim, söz verdim, git, söz, söz! Hadi git be! Git ya!
Hemen gidiyorum ama bekletme beni.
Ya gitsene kardeşim, git be! Enver! Enver diyorum! Gelsene ya!
Hop hop hop, hayrola, bir şey mi var ha?
Ee, yok da e, şey diyecektim, şimdi buralarda açılırsan ne olur Enver'cim?
Sakın ha! İleride açıkta çok akıntı var. Bir daha geri dönemezsin. Hem sonra ileride köpek balıkları da var ha!
Yok ya! E desene gitti adamcağız.
Kim gitti?
Ee, yok bir şey yok, bir şey yok, tamam. Hadi eyvallah.
Hop! Bana bak! Bu sıcakta çok içme, çarpılırsın ha! Bar nerede ya?
Hey! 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 Hey!
Buradayım! Kurtarın beni! Buradayım! Buradayım!
Geldim.
Kurtarın beni!
Dur. Dur. Uzat. Uzat elini. Çekme lan beni. Uzat. Uzat elini. Şimdi. Geliyor. Şimdi. Geliyor. Hoş. Git. Git. Şimdi. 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 Tamam. Dur. Tamam. Dur. Dur. Gitme. Git lan. Gitme. Köpek. Git lan. Köpek. Tutun şuraya. Tutun. Tutun şuraya. Sıkı tutun. Tutun. Sıkı tutun. Sıkı. Git. Git. Sıkı tutun. Git. Git. Gitme. Gitme köpek. Gitme. Gitme köpek. Hoş lan! Hoş lan! Ulan bok yoluna gidiyorduk be köpoğlu köpek!
Tanınmış sinema oyuncusu İlyas Salman, gittiği tatil köyünde Atilla ismindeki genci boğulmaktan kurtardı. Nişanlısı Mine, resimde gördüğünüz gibi İlyas'ı tebrik etti. Resimde İlyas'ın mutluluğunu görüyoruz. Resim çekildikten sonra İlyas çocuğu kurtardığına çok memnun olduğunu söyledi. Ee, haksız da değil. Ana! Ana!
Ne oldu kız? Ne bağırıyorsun?
Şu hale bak!
Bir dönsün gösteririm ben ona.
Boşuna dönmesini bekleme.
Anlamadım.
Yanındaki fıstığı görmedin mi? Bir sana bak, bir de şuna bak.
Hı.
Vay be! Enteresanlığa bak. Bütün gazeteler senden bahsediyor oğlum. Bu kahramanlığın sebebini anlıyorum galiba.
Neymiş?
Fotoğraftaki kız.
Boş ver bunları ya. Bir tane daha versene.
Daha erken değil mi?
Boş ver Enver'cim ya.
Burada böyle kıvranacağına git kapısını çal. Hadi. <laughs> ee, ee.
Buyurun.
Rahatsız etmiyorum ya.
Merhaba, hoş geldiniz.
Duşta olduğunuzu bilmiyordum. Ben gideyim.
Önemli değil, daha girmemiştim. Buyurun içeri. Daha önce sizi aradım, odanızda yoktunuz. Biraz beklerseniz giyinirim. <laughs>
Olur.
Bekletmedim ya.
Ya hayır.
Bütün gün hastanedeydim.
Nişanlınız nasıl?
Sırtı kötü yanmış. Birkaç gün yüzü koyun yatacaktır. İçki alır mıydınız?
Hayır.
O zaman otursanıza. Biliyor musunuz, sizin aktör olduğunuzu bilmiyordum. Gazetelerden öğrendim.
Öyle mi?
Hayret etmeyin. Ben hiç Türk filmi seyretmedim ki. Komik gelir bana. <laughs> Bir keresinde seyredeyim dedim, sinemadan kovuldum. Film drammış, ben komedi sanıp devamlı güldüm. <laughs> Sizin filmlerinizi de hiç görmedim. Kaçıncı rollerde oynuyorsunuz? Neden güldünüz?
Başrolde. kırk dört film oldu.
Sahi mi? Ben artistleri hep Alain Delon gibi düşünürüm. Siz hiç sanatçıya benzemiyorsunuz.
Neye benziyormuşum?
Bakkal, manav, kasap, amele tipindesiniz.
Ben de onları oynuyorum.
Nişanlımın hayatını kurtardınız. Gerçekten imkansız bir olaydı İlyas Bey.
Bey demeseniz.
Sabahtan beri hiçbir şey yemedim. Beni yemeğe götürsenize.
Daha çok beklersin. Kaçırdın herifi. Dur. Dur da dinle. Dik kafalı kızım benim. Kocanı hiç anlamadım. Adamı bir gün bile mutlu etmedin. Rahat yüzü göstermedin. Çene sende, pasaklılık sende. Çocuklarını bile kendine benzettin. Şu haline bak! Dilenciden ne farkın var? Kadın ol biraz, kadın! Akılsız kızım. Şimdi bekle bakalım, belki gelir.